Hello Onur.
Sen bana küfür eden kız değil misin?
Küfür eden derken Onur.
Sen bana küfür ettin, kavga etmedik mi biz seninle?
Yo, ne zaman küfür etti, kavga etti?
Nasıl yok kardeşim, sen bana küfür ettin özelden.
Özelden.
Evet.
Ben hayatımda özelden kimseye yazmadığım için sana ne ara küfür ettim?
Allah Allah, ne bileyim, bilmiyorum ki.
Emin misin? İyi hatırla, bak bakayım profile.
Bir dakika kardeşim, dur ya. Hilal Çilek. Sen hangi semtte oturuyordun hacı?
Ortaköy'de hacı.
Ha. Kumpircilerin orada mı?
Evet, kumpircilerin orada değil, Ali Baba'nın orada.
Ha, şu Ali Baba on altı on yedi kişiyi öldüren.
He. Galiba.
Ha, ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Güzel kardeşim. Hilal kardeşim, şerefli, namuslu adam. Dövmelerin ne?
Şeyi yapıyor değil mi şu an? Sedat Peker'i yapıyor kendini.
Lan! Dövmelerin ne?
Ne oldu <laughs> söyle.
Dövmelerini anlatır mısın bana?
Yok, anlatmıyorum. Gömleği lekeli yazmışlar.
Niye?
<laughs> Ondan söyle. Lekeli değil, kolyesi var.
Kalplerimiz lekeli olmasın, boş ver.
Onur, tam adamını buldun. Az önce ne güzel yapıyordun.
Sen ne yapıyorsun? Sen neredesin?
Evdeyim Onur, sen neredesin?
Hangi şehir orası?
Bağcılar.
Ciddi söylüyorum, İstanbul.
İstanbul Ortaköy Onur.
Peki tamam. Tamam, bir şey yok, sizlik bir şey yok.
Onur, gömleğin altına yeni kreasyonun güzel olmuş.
Biz... Teşekkür ederim. Bizim sizlik bir şeyimiz yok.
Yakışmış.
Bay Muhteşem hoş geldin.
Yakışmış.
Çok teşekkür ederim. Erkek arkadaşınız var mı?
Çok şükür var.
Yemin et. Senin erkek arkadaşın kesin cezaevinde falandır ya.
Niye?
Kim senin erkek arkadaşın? Abdülhey mi?
Yok ya. Emin ol, beyni üst seviyede bir insan. Cezaevine girmez diye düşünüyorum.
Beyniyle ne alakası var? Cezaevine girenler gerizekalı mı? Bir şey oluyor, anlık duygusal.
Farkındayım yaptığını Ersin. Farkındayım. Onur.
Erkek arkadaşın ne meşgul?
Yanlışlıkla ban yemeyelim bak.
Ya benim sorularıma niye cevap vermiyorsun?
Vermek istemiyorum çünkü o yüzden keyfim nasıl geliyorsa, hoşuma gidiyorsa.
Hayır, bu yayında ne olacağına ben karar veririm. Benim sorularıma cevap vermek zorundasın.
Ben vermiyorum.
Vereceksin. Erkek arkadaşın ne işle meşgul? Kim lan senin erkek arkadaşın?
Sana ne?
Anlat.
Sana ne?
Kim?
Sana ne?
Arkadaşlar erkek arkadaşı ne işle meşgul?
Bak şimdi bir dünya fake gidecek hesabıma.
Hayır, merak ediyorum. Kim erkek arkadaşı ne işle meşgul? Söyler misiniz? Sizin yaşınız kaç Hilal Hanım? Hamdi abi hoş geldin.
on altı yaşındayım Onur abi.
on altı mı? <laughs> Yalan söyleme, kaç yaşındasın?
on altı abi.
Erkek arkadaşın kaleci mi?
Yok, futbolcu abi. Gol atan taraftan.
Kaleci diyorlar.
Ne?
Tırcı yazdı biri.
Sen bence oraya fazla düşme. Çünkü oradakiler doğru söylemeyeceğini sen benden daha iyi bilmen lazım.
Doğru söylüyorsun da ben de oradakilerden bazı şeyler duyuyorum, anlıyorum. O yüzden öyle cevap veriyorum.
Duyabilirsin, sıkıntı yok. Kaportacı yazmışlar bana.
He, peki sen ne yazmışlar?
Kaportacı erkek arkadaşı yazmışlar.
He, peki doğru. Evli misiniz siz? Evli diyorlar.
Evliyim evet.
Evlisiniz. Erkek arkadaşınız da var ama nasıl oluyor?
Öyle işte ya. Hem erkek arkadaşım var işte hem evli olmuş oluyorsun.
Güzelmiş. Peki. Kavga mavga çıkarsa beni ara.
Tamam ya ben gelirim, sen çağır.
Tamam kardeşim. Antep'e geldin mi?
Al eyvallah hocam.
Antep'e geldin mi hiç?
Nereye geliyor muyum?
Antep'e geldin mi hiç Antep'e?
Yok gelmiyorum hiç.
Ee,
Sen geliyor musun buralara?
yok gelmiyorum.
Kime benziyorsun diyeyim, Sedat Peker'e mi?
Ya Hilal.
Ulan adamın nesine benzesin? Adamdaki karizma kimsede yok.
Ben karizmatik değil miyim?
Vallahi değilsin. <laughs> Ben daha karizmatiyim.
Yok ya. <laughs> Hilal.
Ha?
Bak sana şu kadarını söyleyeyim. Sana şu kadarını söyleyeyim.
Ha.
Bak sen benim yayınımda misafirsin şu anda.
Hı.
Ve bir kadınsın.
Ha. Aslında seni ben misafir olarak kabul ettim. Sen istek attın.
Yo bir kadınsın. Sana burada verecek bir cevabım vardı ama vermedim, veremem.
Teşekkür ederim Onur.
Karizmatik bulmuyor musun beni?
Yok Onur.
Niye devamlı adımı söylüyorsun? Onur Hilal Amerikan dizisinde miyiz amına koyayım? Ne Onur ne?
Ne diyeyim sana? Ne diyeyim sana? Birader mi diyeyim?
Şu elinde ne yazıyor burada?
Şey yazıyor, bedel yazıyor.
Ciddi soruyorum.
Bedel yazıyor. <laughs>
Kolunda ne yazıyor?
Orada şey yazıyor, canım anam.
Ya bu şakalar yapıldı ama gerçekten soruyorum ya.
Aa öyle mi? O zaman sorma.
Merak ediyorum.
Etme baba.
<laughs> Estağfurullah. Erkek arkadaşının mesleğini söyle gideceğim hadi ne olur.
Söylemiyorum.
Allah aşkına. Yaşı kaç?
Benim mi?
Erkek arkadaşının yaşı kaç?
yirmi yaşında.
Sen on dokuz yaşında mısın gerçekten?
on dokuz yaşındayım ben gerçekten abi. Sen büyüksün benden galiba.
Ben otuz bir yaşındayım, biliyorsun değil mi? otuz bir yaşındayım.
Yok abi ben on dokuz yaşındayım. Erkek arkadaşım da yirmi yaşında.
Ben seni araştıracağım Hilal. Ben seni sormam gereken...
Araştır Allah aşkına, tamam.
Ben şimdi Türkü Bar'da çalışan bir abim var, onu arıyorum. Ben herkese soracağım seni. Seninle görüşeceğiz biz. At beni yayından.
Tamam abi. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam at. Tamam at beni yayından. At. Lan ya Rabbi ya Resulallah ya. Galatasaray'ın sağ beki gibi adam ya. Bu nasıl bir tip ya?